Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yedinci bölümünü çekiyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. yedinci bölümünü çekiyorum. Bugün sizlere e, ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ufak, küçük, lüks ev yapacağız. Böyle çok büyük değil. Yani güzel bir şey yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeleri hemen gösteriyorum. Zırh askısı, bir tane tam set elmas kask, elma, elmas kask, elmas bot, elmas pantolon, elmas göğüslük, cam lazım, Houstonia çiçeği lazım, fener lazım, iskele lazım, saksı lazım, kemik tozu lazım, sert ağırlıklı basınç plakası, beyaz halı, ladin düğme lazım, gri yatak lazım, yatağın gri olması çok önemli, ladin tuzak kapısı lazım, sandık, meşe tabela, tablo lazım, bir taş merdiven. O da şunları söylemeyi unuttum. Pardon. Gübre varili, düzgün kuvars bloğu, gri beton, orman ağacı yaprakları, meşe tahta, merdiven, koyu meşe kapı, varil ve çalışma masası var. Masası lazım. Şimdi nasıl yapıldığını anlatarak göstereceğim sizlere. Önce sağ ve sola ortası boş kalacak şekilde şöyle şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle kapı girişi yapıyoruz buraya. Ondan sonra onun yanına bir tane daha üstüne böyle çekiyoruz. bir, iki. Yanlardan bir tane daha böyle duvar çekiyoruz. Ondan sonra üstüne geliyoruz. Üstünden de bir kez geçiyoruz. Tamamdır. Kapıyı alıyoruz. İçeriden koyuyoruz kapıyı. Çünkü şurasının boşluk olması gerekiyor. Ondan sonra düzgün kuvars bloğunu alıyoruz. Tam buraya, bu, bu duvarın tam çaprazına denk gelecek şekilde koyuyoruz. Aynı hizaya gelene kadar çıkıyoruz. Sonra üstüne üç blok daha ekliyoruz. bir, iki, üç. Sonra aynısını buraya da yapıyoruz. Ama önce şurayı kırıp buraya bir tane, adı neydi bunun? Düzgün kuvars blok koyuyoruz. Aynı hizaya getireceğiz şimdi.
Şimdi toplamda şuradaki küp de dahil dokuz tane edecek şekilde geriye doğru gidiyoruz. Aşağı ineyim. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynısını öbür tarafa da hemen yapıyorum. Tamam, şimdi ikisini aşağıya, aşağıya ikisinden sıra çekeceğim. Böyle. Burayı da ortadaki o çim toprağı da kırıyoruz. Oraya da dolduruyoruz. Ondan sonra gri betonu alıyoruz. Tam buranın çaprazına bir tane koyuyoruz. Ondan sonra buraları kazıyoruz. Buranın da tam çaprazına koyuyoruz. Buraya kazıyoruz. Burayı gri betonu dolduruyoruz. Ondan sonra şurayı da böyle bir sıra daha çekiyoruz. Buraya gri betona kapatıyoruz. Şöyle. Bu arada akşam olmuş. Hızlıca uyuyup sabah yapalım. Sabah çalışmak daha iyidir. Gün ışığı varken daha bir motive oluyorum. Heh, oh mis ya. Şuna bak. Şimdi bize cam lazım. Bir normal cam alıyoruz. Bir de ince cam alıyoruz. İnce camı buraya diziyoruz. Yukarıya doğru. Aynısını buraya da yapıyoruz. Sonra normal camı diziyoruz. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Şimdi ince camı tam ortaya sıralıyoruz böyle. Evet, bu taraf bitti. Şimdi normal camı alıyoruz. Bu demin yaptığımız yeri ortasını boş bırakmıştık ya bilerek. Oraları şimdi dolduruyoruz. Arkadaşlar yapımı çok kolay. Zaten anlatıyorum. Çok güzel bir ev. Bitince göreceksiniz. Şimdi bize meşe tahta lazım. Meşe tahtayı alıyoruz. Bu gübre varilinin tam bu hizasından böyle geriye doğru geliyoruz. Koya koya. Geri geliyoruz koyarak.
Ama burada duruyoruz. Buraya gelmeyecek. Tam bunun hizasına gelmeyecek. Bunun çaprazına, bu bloğun tam şu içeriden çaprazına bir tane daha koyuyoruz. Buradan çekiyoruz sırayı. Burayı da kapatıyoruz. Evet, tamamdır. Yavaş yavaş olmaya başladı. Şimdi burayı kapatacağız. Gri betonla. Şu köşeyi arkadaşlar bir tane boşluk bırakacağız burada. Buradan merdiven yapacağız üst kata. Aynen buradan. Buraları da kapatıyoruz. Evet, çok güzel kapattık. Şimdi ince camı alıyoruz. Şuradan bir tane boşluk bırakarak koymaya başlıyoruz. En köşede de bir tane boşluk bırakıyoruz. Camları bu şekilde koyduk. Sıra orman ağacı yapraklarına geldi. Onları da böyle diziyoruz. Ondan sonra ladin tuzak kapısını alıyoruz. Ve bunların üstüne koymaya başlıyoruz. Çok hoş bir ev olacak. Şuraya hemen taş merdiveni alıyoruz. Bir de beyaz halıyı alıyoruz. Şimdi ince camı aldık. Şuradan bir blok boş bırakacak şekilde. Merdiven burada arkamızda kalacak. En köşeye bir boşluk bırakarak cam koyuyoruz. Üstüne beyaz halı koyuyoruz. Orayı boş bırakmamızın sebebi taş merdiven koyacağız. Bir tane de buraya koyuyoruz. Tamam. Karşılıklı oturmak için, böyle bir şeyler yemek için falan. Bir boşluk bıraktığımız iyi oldu. Yemek masası gibi bir şey denemez. Biraz daha fazla. Atıştırmak falan bir şeyler olabilir. Şimdi alt kata iniyoruz. Buraya merdiven yapacağız ama önce meşe tahtayla bir alt katları yapalım. Yeri yapalım, zemini. Şöyle.
Herkesin yapabileceği çok kolay bir ev yapıyorum şu an. Modern ev yapıyorum ama. Önemli olan o. Tamam, şimdi merdiveni alalım. Üst kata çıkalım. Şöyle bir üst kat göstereyim şöyle. Evet, burayı da hemen bunu da ekleyelim şuraya. Tuşu alıyoruz arkadaşlar. Neydi? Heh, ladin düğmeyi alıyoruz. Şu e, gri betonun üstüne koyuyoruz. Tamamdır. Ondan sonra içeriği yapmadan önce elimize sert ağır bu, neydi adı? Sert ağırlıklı basınç plakasını alıyoruz arkadaşlar. Şuraya koyuyoruz. Bir tane tam dibine koyuyoruz. Sonra çaprazına gelecek şekilde koyuyoruz. Sıralıyoruz. Sonra bunun çaprazına gelecek şekilde buraya koyuyoruz. Böyle. Bir de buraya koyuyoruz. Şöyle üç tane. Gördüğünüz gibi çapraz duruyor. Çapraz değil mi bu? Aynen. Burada boşluk bırakmamızın sebebi birazdan oraya doğal bir görünüm vereceğiz. O yüzden boşluk bırakıyoruz. Bunu da hemen şu ikisinin olduğu yere şuraya koyuyoruz. Şimdi bir de kemik tozu lazım demiştik ya. Kemik tozu tam olarak burada lazım. Kemik tozunu alıyoruz şuralara böyle. Büyütüyoruz buraları. Dışarıda kalanları da kırıyoruz. Evet. Buraya da yaptığımıza göre tamamdır. Bu üst kattan hemen girelim. Pek bir şey kalmadı. Bitmek üzere. Şimdi en güzel yerine geldik. İç tarafını dizayn edeceğiz. Burada e, aa bir dakika, ben bunu arkadaşlar bunu atıyoruz. Meşe <laughs> neydi adı? Meşe tabelayı kullanmayacağız. Unutmuşum ben onu orada. Kusura bakmayın. Burada varille, adı neydi? İskele ve çalışma masasını kullanacağız. Şimdi şuraya şöyle bırakıyorum. Üste de varilleri diziyorum.
Ortada şöyle merdivenin hemen yanına koyuyoruz. üç tane üst üste, iki tane arada boşluk bırakıyoruz. Tam kapının dibine üç tane daha üst üste diziyoruz. Onların tam üstüne de varilleri diziyoruz. Buraya crafting table'ları, ağız alışkanlığı olmuş artık Türkçe'ye çevirdiğim için, çalışma masasını koyuyoruz. Sonra saksıyı alıyoruz. Adı neydi? Hüstonya çiçeğimizi alıyoruz. Ve fenerimizi alıyoruz. Buraya feneri, buraya saksıyı ve Hüstonya çiçeğini koyuyoruz. Burası böyle oluyor. Evet, şimdi buraya geliyoruz. Burada zırh askısını koyuyoruz. Ve zırhları dizeceğiz şimdi. Zırhları diziyoruz. Evet, zırhları dizdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de chest'i alıyoruz. Ay, sandığı alıyoruz. Aynı şey gerçi. Şöyle üst üste koyuyoruz. Onların üstüne de beyaz halıdan koyacağız. Daha güzel durması için. Şimdi buraya gelince ince cam alıyoruz tekrardan. Tam ortasına, ay pardon. Tam ortasına koyuyoruz. Bir, iki cam blok koyuyoruz. Ondan sonra beyaz halıyı alıp üstüne diziyoruz. bir, iki. Tamamdır. Şimdi yatağı alıyoruz arkadaşlar. Yatağı böyle. Şöyle bir tane, şöyle de bir tane koyuyoruz. Sonra elimize ladin tuzak kapısını alıyoruz ve burayı oturma yeri yapacağız. Şöyle. bir, iki. Bunları kapatıyoruz böyle. Buraya da bir tane koyuyoruz. Hadi. Niye olmadı? Evet. Tamam. Burayı da böyle yapıyoruz. Burası da böyle. Dışarıdan bir kontrol edeyim. Eksik bıraktığım bir şey var mı? Şöyle göstereyim arkadaşlar size modern evimizi. Burası cam. Burası böyle falan. Üst katta oturmak için yerimiz falan var. Şuralar doğal bir görünüm katmak için. Tamam, dışarıdan baktığımız zaman eksik bir şey yok. İçeri giriyoruz. Şöyle bir kontrol edeyim ben yine de. Ee, bakalım ne kaldı. Eksik bir şey varsa ki eğer yok ama. Kontrol ediyorum. Ha evet. Tablo. Tablo koyacaktık. Şimdi şöyle yapacağız. bir, iki. Şuraları böyle kapatıyoruz. Sadece şuralara tablo koyacağız.
Tamamdır. Buraya da aynı işlem yapacağım. Buraya nasıl yapacağız ama buraya daha farklı yapacağız. Buraya bir, iki. Buraya şöyle hemen bırakıyorum. Buraya da ee, tamamdır. Heh. Evet arkadaşlar, ev bitti. Modern evimiz bitti şu an. Alt kat şöyle bir bakalım. Alt kat böyle. Gördüğünüz gibi burada oturma yeri falan var. Yemek falan yiyebilirsiniz. Üst kata çık. <clears throat> Üst kata çıkıyoruz. Burası da çok güzel. Çok hoş, şık. Ne denebilir bilmiyorum şu an. Mükemmel oldu. Anlatarak zaten her ya- her yaptığım şeyi çok iyi an- çok eee, her koyduğum bloğa kadar anlattığım için yapımı çok kolay. Ya anlatmasam da izleseniz bile yapabileceğiniz bir şey aslında. Ama ben yine de anlattım size. Bu arada arkadaşlar, video burada biterken siz de kanal videoyu durdurup video konuşamıyorum. Videoyu durdurup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.